Hadi sevgili olmaktan bahsedelim ha? Jake, nihayet geldin. Seni öyle özledim ki. Ne? Bana bir tuhaf bakıyorsun. Ah, bir aynan falan var mı? Ha, neyse boş ver. Sadece şöyle yap. Niye? Sadece dene, güven bana. Aa, <laughs> beni gülmekten öldürüyorsun. Evet ama aslında... Hadi bir selfie çekelim. Bir saniye. Ha, şuna bak. Tanıdık geldi mi? Şunu şarj etmelisin. Oh, bunu nasıl yapıyorum ya? Jake, nereye gidiyorsun? Ah, bana tatlı getirmişsin. En sevdiğinden aldım. Dur sana yedireyim ha. Hadi ama neredeyse oldu. Hmm, kes şunu. Daha önce hiç çilek yemedin mi sen? Ah, nerede o gülümsemen? Burada işte. Mutlu musun? Ah, kesinlikle hayır. Burnum gıdıklandı. Hapşi! İyi misin? Oh, çok güzel görünüyorsun. Ah, bu gülümsemeyi ne kadar özlemişim. Neredeyse bitişe vardım. Hey, nasıl görünüyorum? Yeni rujumu beğendin mi? Ha? Harika görünüyorsun aşkım. Ah, ne romantik. Sanırım bizim takım kazanacak. Aha. Bir dilim yiyeyim şundan. Çok iyi değil mi? Ve işte böyle bitiverdi. Tek bir dilim kaldı. Ee, sen alsana. Hayır, sen benden daha cüsselisin. Senin hakkını almak istemiyorum. Ya da birbirimizin gözlerine bakalım yeter. İğrenç. Sizin odanız yok mu? Oo. Bir dilim iyi gider aslında. Ha, çok teşekkürler. İştahım tamamen kapanmamış. Bir cuma akşamı tıkınmak gibisi yok. Çek elini benim dilimimden. Benim dilimimden demek istiyorsun herhalde.
Ha? İyi denemeydi bebeğim. Hey! Ne yapacağız peki? Bana o bakışı atma da. Savaş. Cidden mi? Hem de nasıl? Gel de al. Aa, hey! Bak kaplumbağa gelmiş. Ne? Seni gıcık. Bana hiçbir şey bırakmadın. Üzülme ama. Sen benim minik ayıcığımsın. Başlayalım mı tatlım? Ah, salata çok leziz görünüyor. Küçük lokmalar halinde yiyeceğim. Hmm, benimki de bayağı leziz görünüyor. Ah, çok doydum. Bu kadarcık mı yiyeceksin? Ah, ne sevimli. Bu akşam ne kadar güzel göründüğünü söyledim mi? Ah, bu şeyler beni yavaşlatıyor. Of ya, açlıktan ölmüşüm. Sorun yok ya. Pardon. Garson, bu sadece iştah açıcımdı. Teşekkürler. O hamburger sana mı? Pizza da. Yaşasın. Sana mı? Aha. Bu kadar yeter. Sorun yok. Harika görünüyor. Hepsi bu kadar. Hepsini tıkınma vakti millet. Hmm, neyse ki masamız büyük. Fazladan patates kızartması almam harika olmuş. Ya hamburger müthiş. Şaka mı bu? Çok lezzetliydi. Hiç pizza kaldı mı? Aa, bana makarnandan biraz versene. Dipsiz kuyu gibisin Rosie. Teşekkürler. Aa, aç değildim zaten. Ama yok artık. Bir dakika. Biraz bir şeyler içeyim. Ee, hadi sene. Aa, şunu benim için açar mısın? Tabii. Ah, sanki yapıştırılmış gibi. Iıı, hadi Jack, hadi hadi. Neredeyse oldu. Ah, hadi kapağı çevir. Oh. Bayağı zorluydu. Bunu yapabileceğini biliyordum. Çocuk oyuncağı. Tamam mı? Harikasın. Bittim ama. Kahramanımsın.
Bugünkü ödev tam bize göre. Ay! Şimdi ne yapacağım ya? Benim için oradan alır mısın? Çok zor olmaz herhalde, değil mi? Ah, onu görüyorum. Sadece burası biraz dar. Aa, çok yaklaştım. Dur ben yapayım. Ne kadar zor olabilir ki? İzninle. Peki, sanki yapabilecekmiş gibi. Şunu yana çekeyim. Güzel. Üstüm de kirlenmedi. Bunu ben niye düşünemedim? Benim küçük süper kadınımsın. Öpücük. Bir bakalım. <gasps> Bu da ne zaman oldu? Balina gibi olmuşum. Bence harika görünüyorsun tatlım. Hayır, bak. Bakmaya korkuyorum. Ah, neredeyse yüz kiloyum. Senden bile ağırım. Seni olduğun gibi beğeniyorum. Ay, ne tatlısın. Hmm. Ah, şu işi atlatalım bakalım. Heh, şunu bir ayarlayayım. Ne? Niye hala artıyor? Belki yanlış görmüşümdür. Jake'in ayağı mı o? Kendini komik sanıyor ha? Demek hile yapıyorsun Jack. Aa, neden bahsettiğini bilmiyorum. Kilo almadım biliyorsun. Ayağım fazla ağır çekmez ki. Şaka yapıyorum. Çok güzelsin. Bakmak yok. Hazır mısın? Sürpriz. Bunun hepsini benim için mi yaptın? Sevgililer günü kutlu olsun. Sen ne kadar tatlısın ya. İyi ki senin sevgilinim. İşte burada. Üç, iki, bir, aç. Ne kadar peynir sevdiğini biliyorum. Oh, gravyer gibi kokuyor. Hep doğru seçim yaparsın. Sence bir ay süren ilişkiyle bir yıl süren arasında fark var mıdır? Bize bundan daha fazla bahset. Bu videoyu arkadaşlarınla paylaşmayı unutma. Eğlenceden asla geri kalmamak için YouTube kanalımıza abone ol.